Amerika Birleşik Devletleri Başkanı İncil'e yemin ediyor, biz ise okulda şampanya patlatıyoruz. Onlar göklere çıkartıyorlar, Amerika'yı, dalga geçiyorlar, e Amerika'nın bir şirketinin cirosu, Türkiye'nin bütçesini diye başlayıp devam eden cümlelerle Amerika'yı kutsuyorlar. Amerika'nın bir şirketinin cirosu, Türkiye'nin bütçesini mi katlıyor, yoksa işin içinde başka oyunlar mı var, sonra tartışırız. Şu anlık, varsayalım ki dedikleri doğrudur. Biz şimdilik, seçilen Amerikan başkanları nasıl göreve başlıyor, nasıl yemin ediyorlar, ona bakalım. Dün, Amerika'nın yeni başkanı Trump'ın göreve başlama tarihiydi. Ajanslar Trump ile ilgili göreve başlama haberini şöyle geçtiler. E. Donald Trump ve Melania Trump çifti, gelecek başkan yardımcısı J D Vance ve eşi Usha Vance ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının bir geleneği olarak Washington'da, Beyaz Saray yakınında bulunan Saint John's Kilisesi'ne gitti. A. Başkan ve şürekası topluca kiliseye mi gitmişler? Yok canım, kafa bulmuyorsunuz değil mi? Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilen bir isim, göreve başlamadan önce camiye gitse, sonra gelip yemin etse, kim bilir ne yaygaralar kopartılır. Günümüzde, eski yıllardaki tantanalarını kopartamıyorlar ama. Hatırlayın, daha düne kadar, siyasilerin kamuya açık toplantılarda, neredeyse, i Allah edemeleri yasaktı. Uydurmuyorum. Milli Nizam Partisi bin dokuz yüz yetmişli yılların başında, Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldığında gerekçe neydi, biliyor musunuz? Milli Nizam Partisi'nin Genel Başkanı Necmettin Erbakan'ın, toplantılara Ey Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlaması, partinin kapatılma gerekçesi yapılmıştı. Anayasa Mahkemesi'nin tanımlamasına göre, laiklik bunu gerektiriyordu. Besmele ile toplantıya başlayamazsınız, başlarsanız, partiniz kapatılır. Bu kadar basit, bu kadar net. O tanımlamalar da çok eskide kalmış ama iyi demeyin. bin dokuz yüz doksan sekizde Refah Partisi'nin kapatılma gerekçesi. Hatta hemen sonra, kapatılan Refah Partisi yerine kurulan Fazilet Partisi'nin kapatılma gerekçesi, sadece ve sadece, e başörtüyü üniversitelerde serbest bırakmaya ilişkin çalışmalarıydı. C H P zihniyetlilere göre, toplantılara "Ey Bismillahirrahmanirrahim" diye başlamak, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlıyorum demek. Veya isteyen hanımların, Allah'ın emri olarak gördükleri başörtüsüyle üniversiteye gitmelerine engel olmamak, buna yönelik çalışma yapmak, laikliğe aykırıydı. Ve bu sebeple partiler kapatılırdı. Buyurun, dün canlı olarak izlediniz. yirmi yıl öncesi değil, on yıl öncesi değil.
Dünkü canlı yayında izlediğiniz törenden bahsediyorum. Amerikan başkanı, yemin etmeden önce kiliseye gidiyor. Tıpkı Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmadan önce, milletvekillerinin topluca Hacı Bayram Camii'ne giderek, namaz kılıp, ardından da orada dualar edilmesi örneğindeki gibi. Ama biz, bin dokuz yüz yirmi üçlerden sonra, bu geleneğimizi terk etmişiz. Hatta terk edilmesini zorunlu görmüş, aksi hareketlerin laikliğe aykırı olduğunu belirterek, siyasetçilerin yasaklı hale gelmesine, partilerin kapatılmasına gerekçe kılmışız. Amerika ise, bin dokuz yüz otuz üçten beri, başkan seçilen kişinin önce kiliseye gitmesi geleneğini sürdürüyor. Reagan'ı da öyle yapmış. Carter'ı da öyle yapmış. Obama'sı da öyle yaptı. Biden'ı da öyle yaptı, Trump'ı da öyle yapıyor. Sadece kiliseye nezaket ziyareti değil, bahsettiğimiz. Ayrıca, bir de kilisede düzenlenen ayine, yardımcıları ile birlikte katılıyor. Ya Türkiye'deki cumhurbaşkanları? Hangisi, yemin etmeden önce, özellikle bir camiye gitmiş, iki rekat namaz kılıp, dua etmiş? Belki bugünden sonra, Türkiye'de böyle bir gelenek başlarsa, Tayyip Erdoğan'ın açtığı çığır sebebiyle yadırganmaz ama. C H P yine itirazlarını yapar. Bir rüzgar estirebilir miyiz diye yine bir yoklama yapar. Amerikan başkanının, yemin etmeden önce kiliseye gidip, ayine katılması bir kenara. Yemininde de bir papaz bulunuyor. Ve İncil üzerinden yemin edilerek, göreve başlanıyor. Bizde de, Osmanlı sonrasında ilk yıllarımızda, milletvekilleri yemin ederken, eyvallah, tallah, billah diye sözlerini bitiriyorlardı. Vallah, tallah, billahi ifadeleri daha sonra ivallahi diye kısaltılıyor. Daha sonra, bu kelimeler hepten yemin metninden çıkartılıyor. Merak ediyorum. Bizdeki solakların, laikçilerin öve öve bitiremedikleri Amerika'da dahi, dini ritüellere böylesine saygılı davranılırken, hatta dini ritüellere uygun davranılırken, bizim laikçilerimiz niye, dini her kavrama itiraz ediyorlar, karşı çıkıyorlar? Dahası, dini kavramların zıttına. Örneğin, geçtiğimiz gün ortaya çıkan fecaat görüntülerden anladığımız o ki, bir okul binası içinde dahi, öğretmenlerin etkinliğinde, eşarap patlatma, e, laik olabilmek için, vazgeçilmezlerimiz arasına yerleştiriliyor. Yemin metninde evallahi edersek, laiklik elden gider.
Laikliği ispatlamak için, bir de ayrıca, okullarda şampanya patlatırız. Ama Amerikan başkanı, İncil'in üzerine yemin eder, bizim laikçilerimize Amerika'nın laikliği elden gitti edemezler. Amerika'yı bize, utanmadan övmeye devam ederler. Hatta Avrupa'daki birçok örnekte, çoğunluğu Hristiyan olan ülkelerdeki Müslüman milletvekilleri, Kur'an-ı Kerim üzerine yemin ederek göreve başladıkları halde, büyük çoğunluğu Müslüman olan Türkiye'de, bir kanun teklifi dahi verilmez, ey Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim üzerine yemin ederler diye. Haydi, düzenleme öyle de olmasın. İsteyen milletvekilleri, Kur'an-ı Kerim üzerine yemin edebilirler şeklinde olsun. Yemin şekli, milletvekillerinin de kendi isteklerine bırakılsın. Buna bile izin verilmiyor. Çünkü bizdeki laikçiler aslında laik de değiller. Laikliği, din düşmanlığı olarak anlayıp, öyle uygulayan kişiler. Bakmayın, son yıllarda geri adım attıklarına. Kılıç kuşanan teğmenler, efelenmeleri sayesinde bir zemin kazansınlar. O zaman göreceksiniz, laikliği nasıl din düşmanlığı şeklinde tekrar uygulayacaklar, nasıl laiklik dayatması eni hayata geçirecekler. Düşünebiliyor musunuz? Amerika'nın başkanı, İncil üzerine yemin ediyor da. Türkiye'de bazı teğmenler, Kur'an-ı Kerim üzerine yemin etmek isteseydiler, bir tanesi T S K'da kalabilir miydi? Laiklik ise Batı'dan almışsınız. Onlar bilmiyorlar, siz daha iyisini mi biliyorsunuz?